Bugün Minecraft oynuyoruz. Oyunu bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Artık benim bu sözü değiştirmem gerekiyor, biliyorum.
Hemen arkamdan ağlıyorsun. Hemen arkamdan ağlıyorsun. Yeter ya.
Şu an okuldayım ve öğretmenler... Öğretmenlerle çocukların arası işte. Kömür satın alıyorum.
Mustafa sesimizi almıyor değil mi?
Yok, almıyor. Şey, telefon içine alıyor. Telefon içine. Heh. Şöyle koyalım.
Bana bak.
Yanlış yere girdim. Şimdi eritelim. Ben oyunu size bir öğreteyim.
Ağlamıyorsun, gidip geri geliyorum.
Biz bu bloğu kırıyoruz.
Bana bak. Ağlatmıyorsun.
İçinden sandık çıkıyor. Sandıktan çim bloğu çıkıyor.
Senin de burada bu kalmış.
Şimdi böyle zombiler çıkıyor.
Cüzdanın anahtarlığı.
Zombilere vuruyoruz.
Cüzdanın evde bu, bu kalmış zaten.
Ölüyorlar. Sonra buradan ödül veriyorlar. Ben bayağı bir ilerledim. Level beşim.
Ağlamıyorsun, orayı bırakıp geliyorum.
Blok kırıyoruz.
Yanıma getiriyor.
Blok kırıyoruz. iki saat burayı doldurayım.
İki dakika durun.
Ee, uzun zamandır video çekmiyorum.
Bir insan
Videoyu durdurunca tekrar nasıl başlatacağımızı unutmuşum ben.
Bu çayı iç. Mustafa Selim konuşma.
Tamam. Şöyle. Kömür. Arkadaşlar ben şu an çay içiyorum. Bekleyin. Birleştirmeyeceğim. Envanterde var. Birleştir. X P kazanalım. Evet hadi. Ya iskelet, iskeletlerden nefret ediyorum. Şimdi ben buna elli saat vuracağım ya. Kılıç mı yapsam? Hemen şunlara bakalım. En kötü demir zırh mı yapabiliyoruz? Evet. Otur. Hemen kazma yapalım. Bu ne? Kısa bot mu yapsam? Yok ya, kazma daha iyidir.
Kazma heh, burada. Taş değil, taş değil. Yanlış tuşa bastım. Demir kılıç mı yapalım, kazma mı? Ee, evet arkadaşlar, kendi tekerlememi uyduruyorum. Demir mi? Ay, kılıç mı kazma mı? Kazma mı kılıç mı? Demir kılıç mı? Demir mi kazma mı? Kazma mı? Kılıç mı? Demir mi demir mi? Üret mi üret mi? Üret mi kazma mı? Bıdı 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 bıdı. Bıdı bı dı. Kazma çıktı tabii ki de. Her zaman. Bütün demirlerimi harcadım, evet. Ama demir kazmam var. Şimdi ben bunu kuşan, kuşan, kuşan.
Ben sana çocuklar uyuyorken göstereyim şeyini.
Wow. Tamam.
Oyuncak, kutu oyuncaklarını.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Ee, baga girdi bir dakika.
Oyuncaklar, kızın saçını yapalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tabii siz burayı hemen geçmiş gibi şey yapacaksınız. Şu an daha sessiz bir yerdeyim. Hala ses var ama hala. Yeni blok mu yapsak? Bence yeni blok yapalım. Ee, ben bunu envanterden ha böyle çıkarıyordum.
Bak kutusu burada, bakabilirsin.
Tamam, bu yine olmuş. Sen de hızlı. altmış istiyor.
Yiyelim diye
yüz elli. Ben bunu yaparım. Kömür daha iyi.
Bundan var.
Şu an yeni bloğa geç. Geçemiyoruz.
Hikaye kitabı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ya. Tamam.
Mustafa Sait, bir de zıp zıp bir şey var bak.
yediye gerek. sekize gerek kalmadı. Bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Ha, ha.
Bir de böyle bir şey var. Zıp zıp böcekleri.
<gasps> Bu çok iyi bir şey. Ben bunu biliyorum anne. Bunları yemeye çalışıyorsun, en çok yiyen kazanıyor. Topları böyle koyuyorsun.
Ha, bu kutu başka bir kutunun.
Ha, zıp zıp böcekler başka ama. Böyle yapıyorsun. Ve yeni blok, demir bloğu. Ama ben bununla dokuz tane blok yapamıyorum. Bu Minecraft gibi değil yani.
Keşke Minecraft gibi olsa, şu an zengin olmuştum. Minecraft gibi olsa şu an zengin olmuştum ama hikayeyle alakalı çıkartma bulamamışız ama burada bayağı bir şey var. Mesela demir kılıç var. Orada arkada niye bir sürü Steve var? Neyse. Mesela biz de Steve'iz. Eh. Aa, şu an burada kırmızı kum taşı var. Neyse. Ne diyorum lan ben? Ha, bu taş kazma. Satıyorum. Ya hayır, bunu bunu kuşanmaz sat. Kuşan. Artık yedi. Bir saat sonra. Demirim ya. Kırmızı kum taşı, kömür, geri taş. Anasını. E, a, eh. Vay anasını. Kömürüm yok. İlla ben enerjimi harcayacağım ha. Keşke kömür çıksaydı. Aa, da. Balçık ilk defa kesiyoruz. Görev yapmış olacağız. Ölmüyor ki bu. Bir saat sonra. İki saat sonra. One, iki milyar saat sonra. Ölüyor. Ender incisi değil mi bu? Bundan nasıl çıkıyor? Geliştirmeyeceğim. Burada internet yok. Oyun internetli ama bir şekilde oynayabilirim. Evet. Sessiz oda ya sesler gelmiyor. Ne diyorum lan ben? Nereye girdim? Ben en son onun yerine şunu mu inşa etsem? seksen istiyor. altmışı ben bunu harcıyorum. Ya altmış tane blok yapmak ne kadar zor ben biliyor muyum? Hayır bilmiyorum. Kömürcü evi. Takas yapalım. Takas, takas. on tane şey, on tane. on tane havuçla üç tane şey takas ediyor. altı tane şeyimiz oldu. Dalış. Dalış.
Dört tanesi dursun. Görev yapmış olduk. Görev. Uy. He, demir demir. Fırında ekmek gerekiyor. Tamam. Biliyoruz herhalde. Biz de Minecraft oynuyoruz yani. Bak oku git. Örümcek çıkmıyor mu ya? Örümcek ister. Örümcek isteriz. Örümcek ister. Vay anasını. Evet arkadaşlar, ayin yapacağız. Ama level atlamam gerekiyor. Ayin yapmak için ha. Şimdi ayin yapabiliriz. Bu ölmüyor bu. on milyar yıl sonra. Can barı yok. Hala öldüremiyor. Gördünüz az önce. Ne olduğunu. Şimdi bunu klavyeleri. Oyunun adına bir daha balçık gönderirse oyunu sil. Ne diyorum lan? Evet arkadaşlar, ayin başlıyor. Ayin için şunları birleştirmem lazım. Bakın. Bakın oyunda böyle bir ayin var. Söyleme koyayım. Tamam. Konnichiwa. Water'da Konnichiwa ne alaka? Anoldos. Bolo. Ne diyorsun lan? Ayin bu. Ve evet. Saniyesinde bu oluyor. Böyle yapınca. Hemen bunu koyalım. Ama bunu yapmak için benim iki saat bir şeyler kazmam gerekiyor. Ay. Pro oyuncu sandı. on dakika sonra şey bitiyor ve yüzde yirmi üç indirimi var. <laughs> Normalde normalde bin yedi yüz elmas. Şimdi bin üç yüz ama bir elmasım var. Cehennem ejder fırın. O sırada Ben bir hile yapıp buradan beş kere kraliyet hazinesi alıp sonra cehennem ejder fırını alıp sonra inşaat blokları bin tane alıp sonra zombi reklamları devre dışı bırakıp şimdi simya tezgahı, zanaatkar sandığı, T N T, elmas, altın, kendimi zengin edip oksuz sandığı alıp buradan ejderha dişi onları almak yerine bunların hepsini alırsam sonra bir de ha direkt bunu alabiliyorum. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Ama bir tane kraliyet hazinesi şeyi. Bayağı bir yemişsiniz. Hemen tekrar koy. Çocuklarla ben ilgileniyorum. İki yaşındalar. Kreş. Şimdi baştan başlayacağız. Bitti ya. Verin. Bakın bunlara basacaksınız, yiyeceksiniz. Yedim, yedim, yedim. Siz de yiyin. Hadi en fa- Bakın hepsini ben yedim ama sizin de yapmanız gerekiyor. Şimdi tekrar koyacağım. Evet, çocuklarla ilgilenmem bitmedi. Bitmedi. Tamam. Aynen yapmam. Kılıç yapacağım. Acilinden bana kı- Ha arkadaşlar videoyu durdurduğumda çürük yapmıştım. Sanki çok önemliydi de ben söyledim bunu. Demir kılıç. Ben, ben senin kuşunuyum kanka. Yanlışlıkla satıyormuşum. Wow. Demir kılıcı yapınca dört tane zümrütüm oldu. Ha bir tane buradan da bir tane şey var. Ha. Ben bir tane demir şey ne yapam? Buraya koyalım. Hmm. Yeni blok yapıyoruz. İki saat sonra. Niye bebe gibi davranıyorum? Şu an bebe gibi davranmazsam buradakiler eğlenmez. Burada iki tane bebe var. O yüzden bebe gibi davranmam gerekiyor. Tamam, daha kırmama gerek kalmadı. Kalmış. Kalmadı. Kalmadı. Tasarruf yaptım şimdi ama. Yeni blok. Çekil. Ben bu çakmakla ne yapmıştım ya? T N T mi çakmıştım?
Demir cevheri aldım, bir tane paramı bitirdim. Sonra şuradan çakıl. Tamamlayınca bana yüz X P verecek. Ama çakmam da gidecek. Wow, üç elmas da. Üç elmas daha. Şunu verin. Ben bunu biraz oynayayım. Çok güzel bir oyun. Gel. One, two, three, four. En çok sarı yiyemiyor. He? Böyle yapması gerekiyor. Oha, ne oluyor? Kırmızı yemedi ama kırmızı yine de aldı. What the heck?
Oğlum bırak da telefonu, bunlarla oyna.
Ee, bir dakika, video, videonun bitişini yapayım.
Emir Alay'ı aramayı unuttuk.
Arkadaşlar bugünden bu kadar. Eğlendiyseniz like atın. Eğlenmediyseniz de like atın. Her türlü like atın, abone olun. Abone olun.
Ver şunu.
Şimdi görüşürüz.